Sevgili dostlar, Nerenin Pikseli'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Faruk Bey, bu oyun hangisi?
Benim... Dur, dur. Şey, o kadar hızlı girdin ki bir anda.
<laughs> Çok güzel videoya girerim ama çıkamam asla.
Ben şeyim ya, antrenmansızım. Çok ani yakalandım bir anda.
Bu çok tanıdık değil mi?
Neydi?
Karakter.
Çok tanıdık da yani.
Über. Tanıdık.
Gelen Nintendo karakteri gibi gözüküyor kendisi.
Evet.
Herhangi bir Nintendo karakteri gibi.
Aynen.
Ama evet.
Kim acaba? Eh, Kerem de titreşiyor orada. Gör, görmek istiyorum ben de diye.
<laughs>
Ya nedense Deus Ex e, Mankind Divided diye, diye atacağım.
Ne?
Sanki masa şu masa ortamından falan filan. Çünkü why not? Aha. Final Fantasy yedi falan olabilir mi?
yedi mi? Yok be ya.
Yeni yedi.
yedi remake mi?
Evet.
Yok sanmıyorum. Hiç zannetmiyorum ya.
Bu Cicoş.
Ama senin dediğin gibi bu ciddili bir oyun yani belli ki.
Aynen. Ciddili bir oyundaki yan belki bir I P'deki bir karakterin şeyi böyle bir masa üstünde.
Evet. Aa, bir tane daha atmamız lazım şu anda.
At abi sen at.
Atamadım ya. Bir saniye.
Half-Life Alyx hiç çıkmış mıydı?
Bu Puppet. Bunun kafasına da bınk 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 yapabiliyor muydun? Bir dene bakalım o zaman ya.
Ne, ne Half-Life Alyx mi?
Ha. Denesene.
Oo.
Bir saniye.
Abi Soma falan olabilir mi?
Soma olabilir ama Xbox'ta çıkmadı mı Soma?
Windows, Macintosh, PlayStation dört.
Yaz bakalım, Soma yaz. Benziyor da yani bayağı.
Su altında olduğunu varsayarsak.
Aa. Evet.
Ne alaka şu? O demek ki o, o demek ki herhangi bir e, o, o firmanın oyunuyla alakalı değil, öyle eklemişler.
İn, inan hiç hatırlamıyorum. Şunu hatırlamıyorum yani. Evet. Evet.
Tamam.
Aynen.
Evet, günün bulmacasını yaptıktan sonra yine hop unplayed'lerimiz, bak ne kadar aralıklı oynadığımızı gör.
<laughs> Çok aynen.
Aslında şu aralığı doldursak ve bir ileriye geçsek her seferinde o uca doğru şey yapabiliriz, bitirebiliriz ha.
Evet. Evet. Aynen. Aynen. Ama bir süredir yapmıyoruz ya.
Evet evet. Hadi hızlı hızlı o zaman. Şinel şinel.
Ne oluyor olmuyor işte. Al.
O olmuyor. Al.
Al bil. Çok da aslında tanıdık ha.
Evet.
Bu şey olabilir.
Böyle şey olur ya, kan akar böyle bir de.
Evet. Wind Waker yazar mısın bir?
Senin hep söylediğin bir oyunu geçenlerde çıktı ya.
Çıktı mı sonunda?
Hangisiydi? Kerem'le oynadık. Aa şey bu ya. Tamam. Mordor bir şey. Hangi Mordor?
Shadow of Mordor.
Yes. He.
<laughs> Hızlı hızlı hızlı.
Şinel şinel. Çabuk hızlı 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 hızlı.
<laughs>
Ee, şu.
Evet.
Böyle gölgeli bir platform oyunu vardı. O mu acaba? Fransız bir abla böyle revü gibi bir yerden kaçıyor. Bir gölge bir gerçek, bir gölge bir gerçek oluyor. PlayStation'da da vardı, P C'de de vardı.
Evet. Bir atmak için şey yazar mısın?
Ne yazayım?
Yalandan Hitman Absolution. Bir şey geçsin.
Yok ya. O değil bu. Not ortalaması da bayağı jenerik kötülükte. Ay pardon.
Önemli değil. Şey mi ya bu Saboteur? The Saboteur.
Hmm.
The Saboteur ama.
The, D'lı. Ve o dönem.
Direkt o dönem ya.
Direkt o dönem. O dönem
Bak bir de başka bir oyun daha var The Saboteur diye.
The Saboteur diye.
Saboteur. Bak. Bak görüyor musun?
The Saboteur.
Evet.
Ee,
Shooter bu da.
genre, shooter.
Şey olabilir mi ya? Homefront.
Yok. Bir dakika. Ee, olabilir ama. Yani P S üç değil, P C'de oynadım ben Homefront'u.
Homefront.
Hani ilk Homefront'u oynadım mı P C'de? O da vardı galiba. Aa, emin olamıyorum birlikte. Atacağım. İlk Homefront'u oynadım ama P C'de ya.
O zaman değildir yani.
Atsam mı?
Yani çok tanıdık da geliyor oyun. Yani şu şuradaki e, el bombasını tanıyorum ben yani.
Müthiş.
Ben oynamışım bunu daha önce. Bir şekilde bir değmişim yani oyuna.
Ben de şuradaki e, bar <laughs> ortamını hatırlıyorum.
Onu da hatırlıyorum. Evet. <laughs> Ama sorsan hangi oyun diye I don't recall.
Ik. Atıyorum.
At bakalım.
iki bin dokuz. Def Jam dövüş müydü o direkt?
O dövüş oyunu abi. Aynen. Rapper'lı şey oyunu de.
Bak çünkü karakterimiz e, siyahi bir karakter. Veya bu insan kolu mu değil mi? Ondan da emin değilim.
Bir takım gangsta abiler ellerinde uzun uzun namlulu tüfekler.
Gangsta değil mi bu? Afrika değil. Asker değil yani. Gangsta abiler.
The Saboteur. Homefront.
iki bin dokuzda yüzde yetmiş bir not almış bir oyunumuz bu. Ve şehir var.
Gidiyor ha son iki.
Son iki.
Summon edelim seni. Gel bir bak bakın.
Evet. Dışarıdan ailemizin pikselcisini çağırdık. Her şey şununla başladı Kerem. Sonra şuna geldik.
Evet.
Şöyle ilerledik.
Hakikaten tanıdık el bombası.
Evet.
Çünkü el bombası genel olarak budur. Ee, bak.
<laughs>
Yok bende de.
Gidiyoruz lan.
Çok jenerik bir oyunda gidiyoruz ha. Payday Mayday yoktu değil mi o zamanlar?
Payday bu kadar.
Def Jam değil yani.
Fight for New York.
F P S miydi o?
Abi o yok, bu değil.
Yani de bu, bu kadar Def Jam olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Vendetta, Vendetta. Kaç tane Def Jam oyunu çıkmış?
Ben dö- zaten dövüş oyunu diyebilirim ama olabilir bilmiyorum şimdi. Kafam çok karıştı.
Belki shooter oyunu vardır seride ama hiç sanmıyorum.
Evet işte yani hani.
Hiçbir fikrim yok ya.
Abi Saints Row yok o zaman değil mi?
Şurada karakter
Var.
var ama P C'de de var bildiğim kadarıyla ya.
Şu.
Aa evet, bu orada da yok. Allah Allah ya. Yok abi, o zaman ben bu riski almayayım.
P S...
Ee...
Hadi bir tane daha açtıralım.
Hadi açtır bakalım.
Harf alayım.
Saints Row mu? Aa tamam ya, yaklaşmışız.
elli Cent.
elli Cent'in vardı bir oyunu.
Evet var. İşte çıktı.
Ama bak hangisi?
Ama hangisi?
Hadi.
Hadi bakalım.
Sıçtı.
Blood on the Sand mi, Bulletproof mu? Dın dın dın.
Ben buna yüreğim kaldırmayacak benim şu an, biliyor musun?
Abi böyle bir şey district yanmaz. Bu sendesin abi.
Bakalım şunu.
Sende bu.
Sand, Sand'de o zaman tamam.
<laughs> Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Sen de dedim sen.
Nasıl işte?
Sand'de dedi bak,
Sen...
Ya.
içgüdüsel olarak
<laughs>
Ya inanılmaz ya.
Sand.
Sen de. <laughs> Adam da sen de ama yarın yokmuş gibi bastın yani.
Aa, next tuşunu buldum. Bazı şeylerde hemen o an yapacaksın yoksa gümlerdim, on beş dakika düşünürdüm. Pıt.
Çok stresliydi ya.
Çok acayipti.
Sen de elli Cent oyunu sordun bize ya.
Ama bak koymuş elli Cent'i sonuna.
Doğru.
To the moon. Ben geldim daha gitmem abi.
Tamam.
Tamam tabii ki.
<laughs> Tamam. Daha da güzel.
Kameraya bakar ol da sonra <laughs> görüntümüz To the Moon.
Evet evet, gözüm hep orada.
Bence bu To the Moon değil. Tanıdık.
seksen dört.
Bu dükkan.
Evet. Tam bir J R P G layout'u var.
Stardew Valley değildir değil mi? Yoktur Stardew Valley. Bu seksen dört değildir zaten o. Yüksektir. Çip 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 çip.
Yani son, son dönemde bir şey çıktı mı?
Atın bir şey.
Yemek Tycoon oyunu, Overcooked falan gibi bir şey.
Ee,
Öyle bir şey değil bu. Yani çünkü modern bir retro oyun olabilir mi diye şey yaptım, söyledim onu.
ben şuradaki kırıklardan falan şey yapıyorum. Ee,
Binding of Isaac'e benziyor ama değildir ya.
evet. Atacağım. Değildir ama atalım. Bu Gangun Enter. Hiç oynamadan The Gungeon.
Bildim ya. Vallahi bildim ya.
<laughs> Adam ne adamsın.
Vallahi merhabalar.
Bugün şu an tek kişilik ordu gibi devamsın ha.
Hakikaten ya.
Ne dedin? yirmi dakikada bitsin video demiştin değil mi? <laughs>
<laughs> Sinan bir şey deniyor.
Enter the Gungeon iki.
<laughs>
Atın bir şey.
Valla o kadar bir şey, şey ki atam. Wolfit ya.
Too old. Then ported ne diyor abi ya?
Nurse.
Too old for critic until ported then yüzde doksan.
Mother.
Mother mı?
Yine başladın ama.
Vallahi abi.
S N E S. Tabii ki. Yani deme, deme müdürüm.
Yani
Yapma burada bizi patlatma. Korkuyorum böyle seksen öncesi S N E S oyunlarından.
korkma aslında bizim o iyi
Bu benim değil. Ben benim uzmanlık alanım değil bu. Kalpler.
kalpler var da.
Kingdom Hearts.
Yok o zaman Kingdom Hearts yok.
Pokemon. Pokemon Yellow olabilir mi? Ama doksan beş almamıştır o.
Pokemon, Pokemon.
Abi bence harcamayalım. Bana çok güvenli.
Yok bence de Pokemon değildir yani bu.
Değil değil.
Ya abi yüz elli tane Pokemon var ya. Atsan atamazsın, satsan satamazsın.
Ported, sonradan ported diyor. O yüzden Yellow geliyor aklıma da. Çoğu öyle oldu. Bilirsen bunu abi. Yok abi öyle bir.
Öyle bir oyun yok diyor. Pokemon, Pokemon.
Yellow değil Emerald'dır o.
Hmm.
Omega Ruby.
Bir saniye.
Bunlar nispeten daha yeni abi.
E, Pokemon'a takılmayalım lütfen.
Evet bence de.
Şuradan bir kılıç giriyor bak. Ee, şey olmasın. Zelda'nın sonradan Switch'e e, şu, ama o zaman Switch'e çıktı der. E, bir dakika, bu neye portlandı peki? Too old for Metacritic until ported then doksan beş.
Demek ki S N E S'e portlamışlar.
Yani S N E S'e ya S N E S'e
Kesin Zelda bu arada ya.
S N E S'e portlamışlar demek ki. Var olan bir oyunu S N E S'e portlamışlar.
mı?
doksan beş almış o da.
S N E S'ten başka bir şey portlanmış ve
O zaman yazardı.
S N E S'ten portlanmış ama bence. Orijinal.
bu bir bu bu bir şey Zelda.
Ha, orijinal platform ama o zaman neden?
Bence de Zelda.
O...
Kesin Zelda.
Link to the Past.
Oha! <laughs>
Bazen içindeki sesi dinlersin.
Oha!
Bravo abi.
Hop.
Adam Link to the Past'te direkt hisli kablel vuku'daki bu geçmişe bir link buradan diyor.
Evet. Bak güzel ışık yansıması var. Ee, jaluzi kapalı. L A Noire yok mu?
<laughs> Eleyni.
Atıyorum.
Evet.
Bu ne be?
Fantasmagori.
Olabilir ha.
on birinci saat.
O çok eski gerçi ama şöyle şöyle üç D bir ortam olmaz onda.
Fantasmagoria. Evet ya bunlar çok eski. Evet.
Ee, şu yeni çıkan bir si- sinematik oyun vardı.
Erika.
O bayağı e, eski aslında ama Erika da olabilir. Onda mavi şeyi vardı, tonu vardı.
Aa.
Aa süpersin. Open F, F Y F D neyin kısaltması?
Open Eyed. Dur o.
Ha ait. F Y F D değil <laughs>
F Fıdı fıdı fı.
Fıdı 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 fıdıl. E bir dakika, eski gözüküyor buralar da.
Şey olmasın bu Space Cowboy. İyice saçma sapan yerlere gitmeye başladı benim şey.
Kobol.
Ko- Intergalaktik mi? Galaktik bir şey Cowboy muydu onun ismi ya? Neydi? Böyle saçma sapan bir sürü görsel temadan beslenen. Siz düşünün bu arada, ben a- a- açık.
Düşünüyorum da ben şu an yok ol yok oldum yani şu an. Öyle alakasız şeyler, görsel referanslar geldi ki.
Bayağı zor bu ya. Jalousie, adam.
Open Eye, jalouzi, adam. Üç farklı görsel şey yani bu.
Day of Tentacle diyeceğim. Mesela üçüncüsü şey direkt onun renk paleti falan ya böyle.
Evet. Bir tane atalım. Skip demek boşa har- harcatıyor.
Evet.
Yani en azından bir oyunu eliyorsun yüz seksen bin oyun içinden.
Evet. Evet aynen. <laughs> seksen bir oyun içinden.
Open Eyed. Hım. Hımph.
Çok tanıdık ya bir taraftan da.
Abi Open Eyed yazalım.
Onu son resimde yapar. Ee, bir şeycik atın ya. Hani hakikaten.
I have no mouth and I must scream. Ne ki bu abi?
Ay.
Ama point and click, oradan yaklaştık.
E, oyunun ismini vermiş bu, bu.
Bence oyun içindeki oyun bu. İki değil, Squishers o.
Diğeri de bir oyundu.
Abi nasıl anlamamak? <laughs> Ben yani okuyamamak yani.
<laughs> Squisher iki.
En, en tarih öncesi oyunu bil, gözünün önündekini okuyama.
<laughs> Bir daha gelsen Open Night.
Open Eyed.
İçinde oyunların olduğu bir oyun.
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Evet. seksen üç. Ne ki bu ya?
Bir, bir şey yazsan arcade bilmem bir şey yazsana Sinan. Çok varmış. Vazgeçtim. Çok.
Gidiyor.
Yok. Buradan <laughs> burada yolumuzu bulamayız biz.
Bir tane hacker oyunu vardı ya. Break the Game bilmem ne. Bilgisayar kullanılıyordu orada. O yüzden belki oyunlar vardır gibi düşünüyorum ama hiç mantıklı değil. Burayı kırpayım en iyisi videoda. Bilmem ne The Game.
Senin demin söylediğin aslında çok mantıklı.
Ne demiştim?
Intergalaktik malaktik bir şeyler dedin ya.
Abi yok bu o, yani mini oyun e, teorinize inandım ben. Bu o öyle bir şeydi o psychedelic bir oyundu yani böyle.
Ha, okey.
L S D kafası bir oyun o acayip.
Ha.
Soul Hackers iki.
<laughs> iki bin on dörtte çıkmış bir de.
iki bin on dokuz. Yeni.
Reported violations found. Case closed. Gumshoe Gooper infringement. Harassment. Arkadaşlar geçmiş olsun demek istiyorum.
Evet ya, bu sefer geldi, evet.
Hakikaten hissediyorum. Geliyor, hissediyorum yani.
Aynen. Hiç yardımcı olamadık ya.
Pat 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 patlıyoruz burada. Ee, şu tanıdık geliyor gibi ama kesinlikle çıkmıyor.
Abi hiç şu gördüğümüz görsellerin hiçbirinde bir consistency yok.
Yani şu
Hepsi birbirine alakasız şeyler farkındaysan.
Bize kızmazlar yanarsak. Bence seyirci de zorlanıyor abi.
iki bin on dokuz.
yok, birisi bağırıyor oradan şu diye şu.
Geliyor muydu?
iki bin on dokuz.
iki bin on dokuz işte o korkutuyor beni yani.
Ya yeni daha yani.
Çünkü seneler ilerledikçe daha fazla oyun çıkıyor ya, gözden kaçırma ihtimalin çok daha fazla yani.
Ne, ne oldu iki bin on dokuzda? Evet. Evet.
Teentopia Harassment, Gun, Gum,
Gumshoe. Ay sıçtık. Tender Shoot nedir abi?
Gumshoe diye bir oyun mu varmış abi şurada?
Varmış gerçekten.
Gumshoe Gooper.
Hı.
Yok abi. Bence değil.
Vay anasını.
Değil abi. Aa, aa.
Hayır.
Yazdım canım.
Yazdın ha.
Ha. Şey yani daha önce şey yapmıştım. Zane Rocks Stamp Page.
Abi Tender Shoot deyip
Ya Emily is Away mi bu acaba ya?
Ne evi?
Emily is Away.
A few things you should know about me. I run a secret page in Teentopia. It isn't in the listing. Uh, Zane, you can only get it if you get the link. If you are lame, don't even think about it. C-Page is the best band in the flipping world. They are... Şey mi diyorsun yani bu? Yani e, bilgisayarı yönettiğin eski şeyler,
Bir bilgisayarı kesin, ona eminim. Ve aklıma Emily is Away geliyor. Başka da gelmiyor. Ama ben yakmam bizi.
stampler.
Başka bir şey demem.
Emily is Away olabilir. Emily is Away iki çıktı çünkü. Emily is Away daha böyle eski Windows zamanlarında geçiyordu.
Evet ya. Windows doksan beş falan tarzı böyle.
Bilirsek
Abi bana şey etmeyin ama bak. Bana kalmasın.
kızmayacağım. Kesinlikle kızmayacağım.
Abi kesin gittik ya. Zaten çıkmadı bile.
Emily
apostrof S koy. Emily is away.
Yo yo iz var abi ama dene istersen. Belki yanlış yazmışım.
Emily miydi ya?
Evet. Yok. Oh sevindim.
Oy.
Zane Rocks. This is Zane. My name on here is Zane Rocks. But now I'm bir bilmem ne.
Abi beynim yandı ya. Vallahi şu şu bölüm beni gerçekten yaktı beni yani.
Bir dakika. Developer Tender Shoot. Hiçbir şey yok bende Tender Shoot'la ilgili. Şu resimde tanıdık gelen şu görsel ve şuradaki stamp denilen şeyler var. iki bin on dokuzda çıkmış.
Değil ya, Emily Zoe değil ya.
Bak çok alakasız bir village.
Ya bu şey gibi değil mi? Böyle bir bilgisayar desktop'ında bir şeyler yapıyorsun.
Aynen. Tam olarak öyle.
O oyunlar da var. Hani o esas ana şeyin yanında oyun da oynuyorsun. Burayı unutmayalım.
Ama demek ki sadece bilgisayar ekranında geçiyor ki oyun, biz bunları görüyoruz.
Yok ya.
Çünkü hiçbir üç D environment ya da şey görmedik. Bir karakter görmedik. Bu da onlardan biri diyelim yani.
Şurası bence bilgisayarın arkası falan.
Bilmiyorum.
Abi o hack oyunu ya. Ben öyle düşünmüyorum.
Hiç ciddi bir şey göremedik şimdiye kadar ama yani şu case closed kısmında ciddi bir şey olsa anlayacağım.
Ama bu ne alaka ya?
Bak buradaki dosya tarihleri on bir Mayıs doksan dokuz.
doksan dokuz.
Buradaki tarih de on bir Mayıs doksan dokuz.
doksan.
Demek ki bu dosyalar oyun içindeki oyun değil, gerçek oyunla ilgili bir şey. Ee, aman Allah'ım ya, hiçbir şey gelmiyor aklıma. Şu mu diye dene, denesem.
Yok. Yandık.
Şu ismi deneyeceğim. Zane.
Last guess motherfuckers. <laughs>
Gidiyoruz.
Yandık abi.
İşte gidiyoruz. H S Creative'de.
Abi buna benzer oyunlar.
Şurada bir şey space. Ne yazıyor ya şurada? Bir şey space. Teentopia.
If No Space Explorer.
Teentopia da yok. Gidiyoruz. Batıyoruz Esenyurt.
Böyle bir Luna Park yöneticisi, orada çalışan biri gibi sanki.
<laughs>
Onun bilgisayarı gibi. Çünkü işte infringement oldu bilmem ne diyor. Bilmem ne Tycoon.
Şu ne?
Ne alaka ya?
O ne?
Ve şu ne? Ha, şunların hepsi bir bilgisayar ekranı, tamam.
Bence korkunun ecele faydası yok. Bence adabımızla yenilelim.
Bir şey dememiz lazım ama. Birisi ya evet, hiçbir şey gelmiyor benim aklıma şu anda.
Diyemiyorum da ki yani şu anda. Hiçbir referans yok yani şu anda.
Zane Rock
O sende abi. Yine son sözü sen vur.
iki bin on dokuz Open Eyed. Bu da bir şekilde tanıdık geliyor. Ah diyeceğim ben, ona üzülüyorum. Ha bilmiyordum zaten demek istiyorum. Ah diyeceğim böyle.
Ben bilmiyordum diyeceğim yani. <laughs> Bir yaklaşalım.
Tagler.
No.
Abi ben yenilgiyi kabul ettim.
Ben de ettim. Şu anda ettim.
Kaybettik abi. Mağlubiyete alışmalıyız.
Maalesef.
Silahını bırak Sinan abi.
Bırakıyorum abi.
Rozetini koy.
Phone. Fonlu Another Lost Phone. A normal phone.
Yok.
Bu bir fon değil ama ben başka bir şey de gelmiyor benim aklıma.
Evet.
Aynen.
Geçmiş olsun. Sizinle tanışmak güzeldi.
It's been an, it's been an honor, sir.
<laughs> It's been an honor. Oh no. Haklısın. İlk tahminimdi ya ama bu buydu.
<laughs> Al işte. Bende hiçbir yok.
Kovboylu falan filan dedim ya. Buydu abi.
Hypnospace abi.
Buydu, buydu.
Yok. Artık korkunun ecele hiç faydası yok.
En kötüsünü yaşadım ya. Bunu <laughs> bilmiyordum zaten demek ki. İlk aklıma gelen
Ben içim, benim için çok rahat. Ve zaten hiçbir fikrim yoktu yani benim.
buydu. <laughs> Allah kahretmesin. Buydu. Bir dakika, bu oyun için değil, bir önceki oyun için miydi acaba tahminim? Yok. Bunda değil abi. Bun, e, bunu onunla karıştıran psychedelic, kovboylu, saçma sapan buydu abi.
Abi bunu biliyor olman lazım. Yoksa buradan fikir üretemezsin yani.
Aylar sonu gelen ilk kelime bu.
E, yenilgimiz oldu.
Fair.
Bir moral alkışı.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Güzelim streak'imizin sonuna geldik.
Geldik böylece.
Ee, burada bitiriyoruz videoyu bence. Bir sonraki
<laughs>
siz isterseniz belki yaparız, belki yapmayız. Bir sonraki Nerenin Pikselinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. En kötüsünü yaşattı bana yani.
Diyorsun ki ben bir.
İlk şu saçmalıklardan itibaren bu mu acaba dediğim, ne tahmin ettiğimi göre, tahmin attığımı görebiliyor muyum öncekilerde?
<laughs>
Show guesses diyor.
Show guesses.
Nerede?
Aynen.
Ama kovboya bakmış ve yazmamıştık değil mi?
Evet.
Kovboylu ne var diye yazdık. Ah. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Ya keşke diğer şeyleri söylemeseydim.
<laughs>
Çok üzüldüm çünkü.
Yani hayatta gelmesinin imkanı yok aklıma.
Alakası yok yani.